Ben bu kadar süreceğini hiç tahmin etmemiştim doğrusu. <laughs> Sizi de yorduk. Ferah, sen Can Bey'e ne zaman teşekkür edeceksin? Senin lehine tanıklık etmeseydi Narin'in kaçışı senin de başını yakardı. Kime diyorum ben? Ha? O, saat de bayağı geç olmuş, evde hanım bekler. Şöyle bir... Siz hiç merak etmeyin. Ben sizin işinizi halledeceğim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Her şey için çok teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ne istiyor bu adam senden?
Ne isteyecek canım? Adam bana yardım etmeye çalışıyor.
Hiç gözüm tutmadı.
Bence gayet beyefendi bir adam. Ayrıca çok yakışıklı. Şaka yapıyorum, şaka.
Senin İstanbul'a gitmen gerek biliyorsun değil mi? Narin'i alıp buraya getirmen lazım.
Biliyorum Ali anne, biliyorum. Yoksa Narin orada Korkmaz'ın da başına bela açacak.
Yani.
Ali anne.
Hı?
Ben bugün nerede kalacağım? Bakma bana öyle. Dönmem ben o yurda.
Tamam. Tamam, ben yer ayarlayacağım sana, hadi yürü.